Herkese yeniden selamlar, sevgiler. YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili arkadaşlarım. İlk defa gelenler için ben Ülper. Bugün sizlere rengi ve kıvamı gerçekten muhteşem olan anne usulü çilek reçeli tarifimi veriyorum. Buyurun dilerseniz hemen tarife geçelim. Burada tam üç kilo çileğim var. Çilekleri yıkamadan önce eziğini, çürüğünü ve saplarını ayıklayacağım. Daha sonra yıkacağım. Çileği şöyle tutup sap ve yaprak kısmından çevirdiğimiz zaman bakın kolaylıkla çıkıyor. Çilek çok narin bir meyve olduğu için pazardan alınca veya dalından koparınca dolapta bekletmeden hemen yapalım. Aksi halde kokusu ve tadı değişiyor. Çilekler çok taze ve kokulu çilek olduğu için şu anda mutfak mis gibi çilek koktu. Arada böyle çürük, ezik çıkarsa onları reçelin içine koymayalım. Mutlaka ayıralım sevgili arkadaşlar. Aksi halde reçelin tadını bozar. Bakın bu şekilde pazardan aldığımız için mutlaka az da olsa içinden çürük çıkıyor. Ayıkladığım çilekleri derin bir kabın içine aldım. üç dört defa fazla hırpalamadan bol suda güzelce yıkacağım. Bakın bu şekilde fazla hırpalamadan nazikçe bol suyun içinde yıkadıktan sonra toz toprak varsa dibinde kalsın diye çilekleri suyun içinden bu şekilde elimizle çekip çıkartalım. Çilekler kirli suyun içindeyken kesinlikle suyuyla birlikte süzgece dökmeyelim. Aksi halde aynı toz toprak üzerine gelir. Aynı işlemi belirttiğim gibi üç dört defa yapalım. Yıkadığım çilekleri reçel yapacağım tencerenin içine alıyorum. Reçel yapacağınız tavayı veya tencereyi geniş ve yayvan seçerseniz reçeliniz daha çabuk koyulaşır. O yüzden ben şöyle geniş bir tavanın içinde yapıyorum. Üzerine şekerini ilave edip akşamdan sabaha kadar veya sabahtan akşama kadar en az sekiz saat bekletelim. Reçeli çok fazla tatlı sevenler bir kiloya dört su bardağı da koyabilir ama üç su bardağı yeterli oluyor arkadaşlar. Bu şekilde hem hafif hem lezzetli oluyor. Bu ölçülerde yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle nazikçe bütün çileklere şeker gelmesi için alttan üste doğru bir defa karıştırıp daha sonra üzerine tekrar şeker ilavesi yapacağım.
Çilek reçelini bu şekilde şekerde yatırdığımız zaman şeker çilekleri sertleştiriyor. Kaynarken dağılmıyor. Hem de meyveler kendi öz suyunu saldığı için ekstradan su koymamış oluyoruz. Tencerenin kapağı kapalı şekilde akşamdan sabaha kadar bu şekilde şekerde beklettim. Bakın çilekler kendi öz suyunu bırakmış, çok güzel sulanmışlar. Şekerin bir kısmı erimiş. Şöyle dibinde erimeyenler varsa diye çileklere zarar vermeden alttan üste doğru birkaç defa karıştıralım. Kaynaması için ocağa alalım. Kaynayana kadar harlı ateşte, kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını iyice kısalım ve o şekilde reçelimizi pişirmeye devam edelim. Evet, reçelimiz harlı ateşte kaynamaya başladı. Aynı zamanda bakın üzeri köpürdü. Şimdi altını iyice kısıyorum. Üzerindeki köpüklerin kırılıp azalması için ve reçelin daha parlak olması için bir tatlı kaşığı tuzsuz tereyağı da koyabilirsiniz ama ben bu defa koymayacağım. Bildiğimiz anne usulü reçel tarifimi sizlerle paylaşmak istedim bugün. Şöyle üzerindeki köpükleri alabildiğimiz kadar alalım ki reçelimiz daha berrak olsun. Daha önce defalarca tereyağı koyarak da yapmıştım. O şekilde de güzel oluyor. Her ikisini de deneyebilirsiniz. Çileklere zarar vermeden arada iki üç defa bu şekilde karıştırdım. Tam kırk dakika boyunca reçelimiz kaynadı. Kıvamı olmuş mu diye daha önceden dolaba koyduğum soğuk tabağın üzerine şöyle iki üç damla damlatacağım. Tabak soğuk olduğu için reçel damlar damlamaz hemen soğudu. Reçel damlaları birden akmıyor. Yavaş yavaş akıyorsa reçelimiz olmuş demektir. Ocaktan almaya yakın içine yarım limonun suyunu ilave ediyorum. Bir reçelin daha sonra şekerlenmemesi için. Limon suyunu koyduktan sonra beş dakika daha kaynatıp hemen ocağın altını kapatalım. Reçelin soğumasına izin vermeden kaynar kaynar kuru temiz kavanozlara dolduralım. İstediğiniz büyüklükte kavanozlara koyabilirsiniz. Kavanozların kuru olmasına mutlaka dikkat edelim. Şu an akışkan gibi ama soğuduğu zaman tam kıvamını buluyor. Çilek reçeli soğudukça koyulaşır. Şu an ışıktan dolayı rengi kamerada biraz daha koyu görünse de gerçekten rengi çok güzel oldu arkadaşlar. iki kavanoz yarımlık, iki kavanoz da altı yüz mililitrelik kavanozlardan çıktı. Toplamda dört kavanozum oldu.
Şöyle birazcık da arttı. Onu da yemek için ayırdım. Hem de sizlere kıvamını göstereceğim. Kavanozlara koyarken hunuyla koymadıysanız mutlaka bu şekilde kavanozun kenar kısımlarını güzelce silelim. Ben hunuyla koyduğum için bakın hiçbir şekilde bulaşma olmamış. Daha önce hiç kullanmadığım temiz ve kuru kapaklarla kavanozların ağzını güzelce kapatalım. İki geri bir ileri tekniğiyle kavanozların kapaklarını rahatlıkla kapatabilirsiniz. Kavanozları sıcağıyla vakumlanması için bu şekilde ters çevirelim. Bir gün bu şekilde beklettikten sonra kapakları güzelce sıcağıyla vakumlanacaktır. Daha sonra serin ve güneş görmeyen kiler veya mutfak dolabında saklayıp istediğiniz zaman çıkartıp afiyetle tüketebilirsiniz. Şu anda reçelimiz ılık, tam soğumadı. Biraz daha soğuduğu zaman daha da koyulaşacaktır. Şu anda bile çok güzel arkadaşlar. Gerçekten muhteşem oldu. Bu şekilde bu ölçülerle denemenizi tavsiye ederim. Soğuduğunda daha da kıvam alacaktır. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın hiçbir şekilde dağılma yok. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet şifa olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Şöyle kısa zamanda soğumasın diye üzerinde bir örtüyle güzelce örtelim.